Bak bunun adı Sabah Yıldızı. Babamın en kıymetlisi. Dokun dokun korkma. Sev, bir şey yapmaz.
Biliyorum bir şey yapmaz da hiçbir ata bu kadar yakın olmamıştım.
Ben de olmamıştım. Bizim mahallede bir arabacı Bedir vardı. Atı vardı, onun adı Düldül. İlk orada görmüştüm. Ama tabii burada tanıdım atları.
Sen ata binebiliyor musun?
Hı, biniyorum.
Gerçekten.
Hı.
Beni de bindirir misin?
Hadi gel binelim.
Yılmaz, daha ameliyatlısın <laughs> şimdi değil sonra iyileşince.
Allah Allah. Ben iyi olduğumu niye anlatamıyorum kimseye ya? Niye anlatamıyorum ben?
Evet, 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 evet.
Sev sev bir şey yapmaz. Sahiden Amerika'ya gidecek miydin? Ya yetişemeseydim?
Yetiştin işte.
Yetişemeseydim benimle konuşmadan mı gidecektin?
Seninle konuşsaydım gidemezdim ki. Bak işte buradayım. Gidemedim yani. Sende ne varsa. Yüzünü gördüğüm an ne iradem kalıyor, ne inadım. Hiçbir şey yapamıyorum.
Yetişemeseydim de ben gene gelirdim Amerika'ya seni almak için. Mektubu okuduğumda dünyam başıma yıkıldı Müjgan. Bir daha sakın beni bırakma.
Bırakmam.